Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlarım, dostlarım veya bir yolla bana ulaşıp kanaatlerini, değerlendirmelerini söylemek isteyen kardeşlerim diyorlar ki neden konuşmalarınız hep gençlik, eğitim ve aile üzerine yoğunlaşıyor? Dünya daha büyük olaylarla kaynarken sen aile, eğitim, gençlik aile, eğitim, gençlik, usanmadın mı gibi sorular soruyorlar. Bir kere tam isabetli değil bu. Sadece internette, YouTube üzerinde 7 bin civarında başlığım var. Bunların içinde eğitim, aile, çocuk, gençlik konuları büyük bölümü oluşturuyor ama hep onları konuştuğum doğru değil. Adil değil bu değerlendirme. Ama kabul ediyorum. Bundan sonra da böyle devam edeceğim inşallah. Benim konuşmalarım ümmetimin gençleri ümmetimin ailesi, ümmetimin insan ve Müslüman eğitimiyle ilgili olacak inşallah. Neden? Onu izah etmek istiyorum. Ben yaz sıcağında kış paltosu satan bir esnaf olmak istemiyorum. Kış günü kolsuz gömlek satan bir tuhafiyeci olmak istemiyorum. Mevsimlere dikkat eden, müşterinin ihtiyacı neyse ona cevap veren biri olmak istiyorum. Bir. ikincisi öyle böyle Allah lütfetti, adım hocaya çıktı. En fazla hocayım ben. Siyasette ticarette, ekonomide bir kapasitem yok. Psikolog değilim. Ekonomist değilim. Siyasetle ilgim yok. Anlamadığım şeyler. Niye ben siyasete gireyim ki? Neden günlük olayları konuşayım ki? Beni Rabbim belli konularda çalışıp ümmetime hizmet etmek için seçtiyse ben görevimi yapmak zorundayım. Aksi takdirde her işe karışan hiçbir işi de beceremeyen birisi olabilirim. Bir üçüncü cevabım da ben tek başıma bir ülkeyi, bir toplumu kurtaracak bir iş yapamam zannediyorum. Evet onun için çalışırım ama kapasitem belli, gücüm belli, yaşım belli, zekam belli. 40 yıldır mikrofonların önündeyim. Becerebileceğim şeyler belli benim. Niye yapamayacağımı bildiğim halde şuna burnunu soktu, Buna elini uzattı durumunda olayım. Ben inanıyorum ki bir devlet, bir toplum kuracak gücüm yok benim. Ama Allah'ın enayetiyle bir aile kurtarabilirim. Bir kadını kocasının zulmünden kurtarabilirim. Bir erkeği eşinin ihmalinden kurtarabilirim. Bir anneye, babaya, çocuklarına zulmettiklerini anlatıp çocuğu zulümden kurtarabilirim. İki kardeşin arasındaki yanlış anlaşılmaları engelleyecek bir ıslah çalışması yapabilirim. Bir aile kurtarabilirim. Bir çocuğu kurtarabilirim. Hafızlık yaptıracağız diye, Arapça okutacağız diye, matematik okutacağız diye, lise birincisi yapacağız diye seçtikleri bir çocuğu şu tarafa kaydırın. Önce şunu yapın, benim tecrübelerim bunu söylüyor diyebilirim. Bir çocuğunu kaybetmediği için de bir annenin duasını alabilirim. Nitekim de böyle oluyor. Elhamdülillah. Ben milyonların bulunduğu topluma hitap ediyorum. Ama neticede yemek pişirirken bir kadıncağız beni dinliyor. İşine giderken arabasında bir Müslüman erkek beni dinliyor. Evladına zulmetme. Elinden kaçmasın diyorum. Ya ben zulüm mü yapıyorum diye. Akşam geliyor. Hanımına diyor ki ya bugün bir hocayı dinledim. Çocuğuna zulmetme diyor. Biz çocuğa zulüm mü yapıyoruz diyor. Kalkıyorlar. Biz nasıl zulmediyoruz diye beni ziyarete geliyorlar. Ben de onlara yaptıklarının ağır bir faturası olabileceğini izah ediyorum. Mutlu oluyorlar, dua ediyorlar, gidiyorlar yüzlerce. Yani yüzü de binle çarpabilirim elhamdülillah. Binlerce annenin, binlerce babanın duasını aldım. Allah senden razı olsun dediler. Anneme benim yaptığım dualar, Annem için okuduğum sayısını bilemeyeceğim kadar hatimler. Hepsi bir kenara. Başkalarının çocuklarının annelerinin seni doğuran anadan Allah razı olsun şeklindeki duaları benim okuduğum hatimlerden çok daha fazla anneme ulaşıyor diye inanıyorum. Bir ülke kurtaramıyorum. Bir milleti, toplumu değiştiremiyorum. Bir siyasetçiyi yönlendiremiyorum. Ama bir aileye faydam oluyor. Bir gence faydam oluyor. Anne ile kızı kavga ediyorlar. Kız Nurattin amca söylerse yaparım diyor. Kalkıyorlar, geliyorlar. Kızım sen şunu yap diyorum annesi sen de şu noktayı bırak artık diyorum. İkisi de bana dua ederek gidiyorlar. Bir kişinin hidayeti, bir kişinin mutluluğu benim gözümde değil toplumsal, siyasi, ticari olaylar. Güneşin doğup battığı şu dünyanın tamamından daha değerli Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Evet ben bir evi tut kaldır deseler bir evi tutup kaldıramam ama evi oluşturan tuğlalardan birisini tutup kaldırabilirim. Şuraya değil de buraya koyarım. Allah da biliyor görüyor ki becerebildiğim bu kadar. O yüzden ben dünya olaylarını değerlendirdiğim dersler de yaptım. Dünya nasıl dönüyor diye yıllarca not tuttuğum şeyleri mümin kardeşlerimle paylaştım. Onları 10 on bin kişi, 20 bin kişi izledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini okurken tuttuğum notları hadislerle diriliş diye yüzlerce ders olarak yaptım. İlahiyat talebeleri, medrese talebeleri onları dinlediler. Fıkıh notlarımı da tuttum. Yüzlerce fıkıh dersi yaptım. Yaptığım fıkıh derslerindeki notlardan dolayı yüzlerce mahkeme gördüm. Binlerce ihbar yedim. Ama bir ailenin ruhuna temas etmek, ağlayan bir annenin gözyaşlarını silmek, umudu tükenmiş bir babaya umut aşılamaktan gördüğüm direkt dönüşümleri o derslerde görmedim. Siyaseti çalışma alanım olarak görmüyorum. Görmeyeceğim de. Benim iman ettiğim Allah'a, iman ettiğim Kur'an'a iman eden kardeşlerim siyasetle ilgileniyorlar. Allah yardımcıları olsun. Öbür kardeşlerim ekonomik bir çalışma yapıyorlar. Onlar da ile ilgili saat yapıyorlar. Ben sadece faizin, çalmanın, rüşvetin haram olduğunu söyleyebiliyorum. Ekonomi nasıl yürür diye sorulduğunda bilmiyorum. Niye burnumu bu işlere sokayım? Ben doktorların işine niye karışayım ki? Sosyologların işine niye karışayım ben? Ben peygamberimi dinlerim sallallahu aleyhi ve sellem ve peygamberin filan konuda şöyle buyuruyor derim. O sosyologların alanlarından biri olur. Sosyolojiye dinimin ağırlığını getirmiş olurum. Bunu yapabilirim. Ben bir hoca olarak eğer bu ismi hak ediyorsam bir hoca olarak hastalıkları dünyadan kaldıramam. Bunu tıp da yapamıyor zaten. Ama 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 bir hastaya moral verebilirim. Bir hastaya doktora gitmesinin gerektiğini anlatabilirim. Cinlerle filan değil bu işin senin kardeşim. Biz, sen psikiyatrik bir sorunla uğraşıyorsun. Büyü müyü değil o başka bir şey derim. Böylece hastalığı kaldıramam ama bir müminin şifa bulmasına vesile olabilirim. Bundan da beni cennete sokacak büyük bir sevap kazanabilirim. Umudum budur. Bunun için uğraşıyorum. Onun için gençler, eğitim, aile benim başlıklarımı oluşturuyor. Ben cennet umuyorum bu işten. Şöhret umsaydım beni adım çıktığı zaman yüz binlerin takip edeceği konulara girerdim. Filanca yanlış yapıyor o cahildir derdim. O gün sosyal medyanın bir numarası olurdum. Ama meleklerin bir numarası olmak istiyorum. Bakıyorum ki bu ümmetin ailesi dağılıyor. Bu ümmetin yarın meleklere iman etmeyen gençleri geliyor. Bu ümmet Darwinizme sıcak bakacak. Put adamları yeniden kurtarıcı görecek cehalete doğru kayıyor. Ben ağlayarak, sızlayarak, yalvararak, ey ümmetim Kur'an'ı bırakmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini bırakmayın. Ne olursunuz, bu ümmetin selefi salihine saygı gösterin diye feryat etmek görevim benim. Ben bunu yapabilirim. Buna gücüm yetiyor. Siyasete Uğur, giren, siyasetçilerle boğuşan hocaların sonu ne oldu? Ne kazandılar? Onunla bununla sürtüşen hocalar, kendilerini şöhret yaptılar ama, ümmetimin bir hayrı oldu mu bundan? Hoca hoca ile kavga edince, din mi yükseliyor? Yoksa biri öbürüne galip gelince, Oroz dövüşü seyreden insanların, alkışını mı almış oluyorlar? Ben, böyle düşünüyorum. Siyasette bir şey yapamayacağımı ve benim üzerime görev olmadığını ama ama siyasetçinin de duyacağı yerde yalan haramdır. Zina haramdır. İçki haramdır. Rüşvet haramdır. Kayırmacılık haramdır. Ümmetin değerleriyle oynamak haramdır. Namazı engellemek haramdır çıplaklığı teşvik etmek haramdır. Ümmetin çocuklarını batıla sevk etmek haramdır. Faize destek olan yanar kıyamet günü demek zorundayım. Diyorum da zaten. Ama her şeyi bitiren sihirli bir değnek sahibi de değilim. Rabbim bana verdiği nimetlerin hesabını soracak. Onlarca sene Kur'an üzerinde çalıştım. Kur'an üzerinden hesabımı soracak. Siyaset yapana da siyaseti soracak. Ticarete yapan, ticarete girene de ticaretin hesabını soracak. Ben ümmetimin anneleri takvalı, moralli oldukları zaman ümmetimin yüceleceğine inanıyorum. Ağlayan annelerin bulunduğu bir İslam toplumunda siyasetin de Ticaretin de ekonominin de, dış siyasetinde huzurlu olmayacağına inanıyorum. Bunun için 10 konumdan 8'ini eğitim, gençler, ümmetim, ailemiz, analarımız, babalarımız diye ayırıyorum. Rabbim'den de çok büyük sevaplar umuyorum. Bunu becerebiliyorum sadece. Ben köprüleri kaldıramıyorum. Binaları kaldıramıyorum. Ama şöyle bir taşı kaldırabiliyorum ve tekrar şuraya koyayım diyorum ve koyuyorum. Elimden bu geliyor. Güzel kardeşlerim, sizinle çok tatlı bir hatıramı paylaşacağım. 1980'li yıllardan bir tanesinde yani 40 sene önce hemen hemen Mekke-i Mükerreme'de, Harem-i Şerif'te, tavaf edilen alanda, bir ikindi namazından sonra, Mahmud Usta Osmanoğlu, Rahmetullahi Aleyh ile beraber, oturup, duası için, ve feyzinden istifade için, sohbet ettiğimiz bir ortamda, dedim ki, sizi dışarıdan izleyenler, şalvar, cübbe, sakal, emsile diye 5-10 kelimeyle bütün çalışmalarını özetlemiş biri olarak izliyorlar. Mesela biz Mekke'de öğrenciler olarak bir araya geldiğimizde şalvarla uğraşan Mahmut Efendi olarak sizi biliyoruz. Ben yanlış doğru olarak değil de böyle bilinmiş olmayı yani milleti pantolonuyla uğraşan sonra da şalvar giydiren çarşaf giydiren bir hoca olmayı nasıl yorumluyorsunuz dedim. Hiç beklemeden dedi ki Hafız Nurettin ben insanların pantolonlarını değiştirebiliyorum. Bütün buna yetiyor. Kalpleri de Allah'ın elinde kalpleri de Allah değiştirecek dedi. Allah ona yerler gökler dolusu rahmet etsin. Müthiş bir şey. Bir hocanın ömrü Allah'a davetle geçmiş bir alimin müthiş eğitim özü ve tavır şekli belirten enteresan bir tespiti. Ben İnsanların pantolonunu değiştirebiliyorum. Kalplerini de Allah değiştirsin. Özeti bu. Ben aileye sözüm geçiyor. Ama kudretim olsa, Birleşmiş Milletler'de konuşsam ne diyeceğimi bilirim. Biiznillah orada da haykırırım. Televizyonum olsa orada da konuşurum. Ama ben gözü yaşlı annelere sözüm geçiyor. Her şeyden umudu tükenmek üzere olan babalara sözüm geçiyor. İflas etmeye yaklaşınca ya bereket nasıl olur diye soran tüccara sözüm geçiyor. Bir gün ekonominin başında olursam ey insanoğlu faizden kaçmadıkça bereketi bulamayacaksın diye haykıracağım. Şimdi de onu söylüyorum ama yine evinde Nurattin Hoca'ya bir bakalım ne demiş bugün diyen 3-5 Müslümana söyleyebiliyorum. Allah şahidimizdir. Hepimizin şahididir. Konuşanın da, dinleyenin de, şöhret peşinde koşanın da, Rabbinden rıza bekleyenin de, Herkesin şahididir. Ne becerebiliyorduk. Ne yapabildik. Allah'tan ne kadar korktuk. Medyadan ve insanların kınamasından ne kadar korktuk. Bu dengeyi Allah bilir. Kulları bilmez. Bilse de bir işe yaramaz zaten. Onun için neden hep eğitim, gençlik, ümmet, aile kadın konularına da danıyorsun. Başka konu yok mu diye soran kardeşlerime cevap vermiş oldum. Ben tesettür farzdır diye biliyorum. Çıplaklık haramdır diye biliyorum. Erkeklerin de tesettürü farzdır ha. Sadece kadınlara tesettür emri yok, erkeğe de var diyorum. Bunu becerebiliyorum başka şeyleri beceren kardeşlerime de Allah sizden razı olsun diyorum. Benim beceremediğimi becerdiniz. Böylece birimiz göz muayenesi yaptık. Öbürümüz mide muayenesi yaptık. Öbürümüz kulak muayenesi yaptık. Sağlığına kavuşturduk insanı diyorum. Daha fazlasını da bilmiyorum, anlamıyorum, karışmıyorum. Herkesin Rabbi var. Herkes mahşere çıkacak. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.